Muhakkak ki İbrahim cidden çok halim, yumuşak huylu, çok acıyan, yalvarandır. Allah'a yönelmiş bir kimsedir. Ya İbrahim, a'rid an hâzâ. İnnehu kad câ'a emru rabbik. Ve innehum âtîhim azâbun gayru merdûd. Ey İbrahim, bundan vazgeç. Çünkü senin Rabbinin emri gelmiştir. Ve muhakkak ki onlara geri çevrilemez bir azap gelecek. <Sessizlik> ve ve zâka resullerimiz Lut'a geldiği zaman onlardan dolayı üzüldü ve içi daralıp telaşlandı. Ve bu çok kötü, zorlu bir gün dedi. Ve câ'ehu kavmuhu yuhra'ûne ileyhi ve min qablu kânû ya'melûne s-seyyiât. هَؤُلَاءِ يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله Eleysemi Küm ve onun kavmi koşarak onun yanına geldi ve daha önceden kötü şeyler yapıyorlardı Ya kamim işte bunlar kızlarım onlar sizin için daha temizdir Artık Allah'tan sakının Allah'a karşı takva sahibi olun ve misafirlerimin yanında beni rezil etmeyin sizin aranızda irşad eden bir adam yok mu dedi. قالوا لقد في بناتك من حق وإنك لا تعلم ما نريد قال أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد ki senin de bildiğin gibi Kızların konusunda bir isteğimiz yok. Ve muhakkak ki sen bizim ne istediğimizi, maksadımızı elbette biliyorsun dediler. Lut şöyle dedi. قالوا يا لوط انا رسل ربك لن يصلوا اليك فاسر باهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم احد الا امراتك انه مصيبها ما اصابهم ان موعدهم الصبح Resuller şöyle dediler Ey Lut Muhakkak ki biz senin Rabbinin resulleriyiz Elçileriyiz Onlar sana asla ulaşamazlar Hemen gecenin bir kısmında Hanımın hariç Ailenle gece çık yürü Sizin içinizden hiç kimse Geri dönüp bakmasın çünkü onlara isabet eden şey ona da isabet edecek. Muhakkak ki onlara vaat edilen vakit sabah vaktidir. فَلَمَّا جَاءَ جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا عَلَيْهَا حِجَارَةً سِجِّيلٍ Artık emrimiz geldiği zaman o şehri alt üst ettik. Onu yükseltip alçalttık. Onların üzerine istif edilmiş sicilden, pişirilip sertleştirilmiş kerpiçten yapılmış taşlar yağdırdık. مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. ربي ننقطن دام دام مشتر باو ظالم وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Velâ tenqusul mikyâle vel mîzâne inni erâkum bi hayrin ve inni akhâfu alaykum azâbe yawmin Ve Midyan kâmine onların kardeşi Şuayb şöyle dedi. Ey kavmim! Allah'a kul olun. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ölçeği ve tartıyı eksiltmeyin. Gerçekten ben sizi hayırda bollukta, refahta görüyorum. Ve muhakkak ki ben kuşatan günün azabının üzerinize olmasından korkuyorum. Ve ya kavmi enful mikyâle vel mizâne bil kıstı ve la tebhasun nâse eşyâehum ve la ta'thav fil erzi mufsidin. Ve ey kavmin, ölçüyü ve tartıyı adaletle ölçün. İnsanların eşyalarını, haklarını eksiltmeyin. Ve fesat çıkaranlar olarak yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Bakiyetullahi hayrun lekum in kuntum mu'minin ve ma'a alaykum bihafiy. Eğer siz müminlerseniz Allah'ın bakiyesi sizin için daha hayırlıdır. وانا نزار مزيان محافظ يجدد قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن مروكا ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد يا شعيب Babalarımızın ibadet ettiği şeyleri ve de mallarımız konusunda dilediğimizi yapmayı terk etmemizi sana namazın mı emrediyor? Muhakkak ki sen halimsin, reşitsin, rüşte erensin, irşad edensin dediler. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب <applause> ve beni kendinden güzel bir rızıkla rızıklandırdıysa da görüşünüz bu mu? Sizi ondan ettiğim şeyde size muhalefet etmek istemiyorum. Sadece gücümün yettiği kadar ıslah etmek istiyorum. Benim başarım ancak Allah'adır. Ben ona tevekkül ettim ve ona yöneldim. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي ان يصيبكم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد اي قومه بنى كرشي نوح كامنا بيا هدن veya Salih'in kavmine isabet eden musibetlerin bir benzerini sakın size de isabet ettirmesin. Ve Lut'un kavmi sizden uzak değildir. rabbeküm sümme İnne rabbi ve Ve Rabbinizin mağfiretini isteyin, dileyin. Sonra ona tövbe edin. مُحَقَّقٌ بين ربنا رحمه داندر رحمه نور جاندراندر ذي دتر قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وانا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهقك لرجمناك وما انت علينا بعزيز Şöyle dediler. Ya, Şuayb, şu ay, senin söylediklerinin çoğunu biz anlamadık. Ve gerçekten biz seni içimizde zayıf görüyoruz. Ve senin sana destek olan grubun olmasaydı mutlaka seni taşlardık. Ve sen bize karşı üstün değilsin. قال يا قوم عليكم من وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَائِكُمْ ظِحْرِيًّا اِنَّ رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُح۪يطٌ Ey kavmim! Benim arkadaşlarım sizin yanınızda Allah'tan daha mı üstün? Ve Allah'ı unutarak arkanıza attınız. Allah'a önem vermediniz. Muhakkak ki benim Rabbim yaptıklarınızı ilmiyle kuşatır. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب أي كارمي يابابيليجينيز شيء يابن وأكاك كي بان ده Onu alçaltan azap kime gelir ve kim yalancıdır yakında bileceksiniz. Ve gözleyin bekleyin. Muhakkak ki ben de sizinle beraber bekliyorum. Ve lamma caa amruna najina Shuayba ve'llezina amanu ma'ahu bi rahmetin minna ma akhadhatillezine zalemu's sayha وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاسمين ve emrimiz geldiği zaman şu ayibi ve onunla beraber ameni olanları bizden bir rahmetle kurtardık. Zalim kimseleri bir sayha, ses aldı. Böylece kendi diyarlarında diz üstü çöküp kaldılar. Ke'ellem yeğnev fiha ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود Orada hiç yaşanmamış gibiydi. Medyen kavmi de Semud kavminin Allah'ın rahmetinden uzak olduğu gibi Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmadı mı? Ve nekad erselnâ Musa bi ve sultânim mubîn İla firavun ve melâîhi fatteb'û emre firavun. Ve mâ emru firavun bi Ve andolsun ki Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık bir sultanla gönderdik. Firavun ve onun kavminin ileri gelenlerine Musa'yı gönderdik. Fakat onlar firavun'un emrine tabi oldular. Ve firavun'un emri ise irşad edici değildi. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود Firavun, kıyamet günü kavminin önüne geçerek böylece onları ateşe götürecek. ve girilen yer ne kötü bir yerdir ve burada kıyamet gününde lanete tabi tutuldular verilen bahşiş ne kötü bir bağıştır